Herkese selam. Sıfır kilometre otomobil fiyatlarında acayip şeyler oluyor. iki bin yirmi beş yılıyla birlikte bunları yaşamaya başlıyoruz. Şöyle ki birçok marka daha ucuz sıfır kilometre otomobil modellerini satmaya başlayacak. Bunlar artık hepimizin takip ettiği gibi çok yakın bir zamanda Türkiye'de de satışa sunulmaya başlayacak. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi Avrupa'da yirmi beş bin euro altı, hatta yirmi bin euro altı, e, elektrikli otomobil modelleri konuşulmaya başladı. Sadece elektrikli değil, aynı zamanda benzinli ve hibrit modellerde de daha ucuz otomobilleri arka arkaya görmeye başlayacağız. Bunlar arasında Avrupa'da üretim yapan neredeyse bütün markalar yer alıyor. Yeni trend bu şekilde ucuz otomobil modelleri arka arkaya gelmeye başlayacak. Ama en önemli atak Volkswagen cephesinden geldi. Volkswagen yönetimi yaptığı açıklamada Mart ayının başında Türkiye'ye bugün gelse dokuz yüz dokuz yüz elli bin T L olacak otomobilini tanıtacağını söyledi. Bu modelin büyük bir ihtimalle Volkswagen I D bir ismiyle karşımıza çıkması bekleniyor. Volkswagen markası halkın arabası genlerine geri döndü. Bunu zaten açık bir şekilde kendisi de dile getiriyor. Halkın arabası dedikleri modelleri arka arkaya satışa sunmaya başlayacaklar. E, I D bir denilen otomobil için iki bin yirmi yedi yılı planlamaları yapılıyor ama ben bu kadar geç kalacaklarını düşünmüyorum. Çünkü piyasa bu yirmi bin euro altı otomobil konusunda çok hareketli bir dönemden geçiyor. Volkswagen beklenenden daha atak bir şekilde davranacak ve bu modeli daha erken bir şekilde piyasaya sunacaktır. Ee, bununla beraber Volkswagen'in çok önceden açıkladığı yirmi beş bin euro altı rekabetine dahil olacak bir modeli daha var. Bunun adı Volkswagen I D iki. Bu model de Türkiye'ye bugün gelse bir nokta iki bir nokta üç milyon T L aralığında olacak. Yani Volkswagen Polo modelinden bile daha ucuza elektrikli otomobil satacak. Volkswagen dediğim gibi halkın arabası genlerine geri dönüyor. Öncelikle I D ikiyi satışa sunmayı planlıyorlar. Bence çok iyi bir karar zaten bu. Çünkü rakiplerine baktığım zaman o bölgede yoğunlaşmış bir atakları söz konusu. iki bin yirmi yedi diyorlar ama o kadar geç kalmayacaklarını düşündüğüm I D bir de Volkswagen'in ucuz otomobiller konusunda genlerine geri dönüşünü bize duyurmuş durumda. Hep beraber takip edeceğiz, göreceğiz. Bakalım Volkswagen bu modelleri açıkladıkça neler karşımıza çıkacak. Ama dediğim gibi sıfır kilometre otomobil piyasasında özellikle elektrikli otomobillerin yaygınlaşmaya başlamasıyla önemli değişimler oluyor. Takip edin, ben takip edeceğim. Elimden geldiğince sizlere anlatacağım. Hoşça kalın.